Aa, çocuklar kapı çalıyor.
Aa, evet.
Gidin de bakalım.
O kimin?
Kimmiş böyle?
Kutu var.
Bakayım. Aa, bu ne ya? Kim koymuş bu kutuyu? Ne kutusu ya? Allah Allah. Nereden geldi? Aa! Kutu hareket ediyor çocuklar.
İçinde ne var?
İnanmıyorum, bu ne ya? Gelin buraya çocuklar, tehlikeli olabilir. Gelin gelin. Geliyor geliyor, ne yapacağız?
Eli çıkıyor. O neymiş bir dakika.
Çocuklar kaldırın kutuyu, neymiş o bakalım. Bu da ne? Hagi Wagi mi? Hagi Wagi gelmiş çocuklar evimize. Git Hagi Wagi, git Hagi Wagi. Git. Bırak çocukları, bırak. Ay, Hulusi'yi tuttu. Hagi Wagi git. Ne kadar çirkin. Düştü, yere düştü. Yere düştü bunu. Hemen dışarı atalım bunu. Gir içine. Gir içine de git. Gir içine. İçine atın bunu. Atın içine, atın. Git.
Gitti gitti. Bak seni de aldım.
Çocuklar bunu dışarı atalım, tamam mı? Ay, gene çıktı. Nereden geldi ya?
Bilmiyorum.
Evet çocuklar, nereden geldiğini şimdi anladım. Bak, Hagi Wagi'nin gerçeği orada. Bunu da bize yollamış. Git Hagi Wagi. Git. Git git. Git git git. Git diyorum sana. Bakın bakın, kapının orada Hagi Wagi. Gelin buraya, gelin gelin. Bakın orada. Çok çirkin. Hadi tutun da atalım bunu çabuk. Hiç bırakmayın bunu. Hadi götürün götürün. Kapının oraya götürün. Dışarı atalım bunu. Git git. Seni bekliyor bak Hagi Wagi burada.
Evet. Ay.
Ha, hadi git. Hadi anneni de aldı git. Elif sen nereye gidiyorsun? Gel. Gel anneciğim, sen gel. Tamam çocuklar, tamam. Bırakın bırakın. Tamam bırakın, gidecek şimdi birazdan.
Hulusi de gidiyor. Ay annem burada.
Tamam gidiyor gidiyor. Gidiyor git. Gidiyor gidiyor, gitti gitti. Of, gitti çocuklar.
Kurtulduk.
Çok korktuk değil mi?
Evet.